İzleyicimiz yazmış. Çocuklarımıza Risale okutmak hususunda nasıl bir yol izlemeliyiz?
Evet. Evet, okutmak kelimesinin kendisi zaten işte zor bir şey. Yani çok zor, hani zor bir hani zamanda yani yaşıyoruz bir kere bu, yani zihinlerin önünde onları yani o zihinleri çelen çok fazla sayıda şey unsur var. Birincisi böyle bir problemle yüz yüzeyiz. İkincisi hani anne babanın çocuklara aktarması meselesi söz konusu olduğunda özellikle gençlik durumuna gelindiğinde artık işin içinde orada o rol hani çatışmaları filan da hani söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla hani buyurgan bir ifadeyle biz onlar güzel işler yapsınlar, güzel kitaplar okusunlar istiyoruz. Yani bu niyetle, bu gayretle yapıyoruz ama çocuklarımızda bu bir şey, otorite kurma, biçimlendirme çabası filan. Bak yani hani eğer böyle bir şey olacaksa, bir antipati oluşturacaksa hiç söylemeyelim daha iyi diye düşünüyorum. Biraz bazı şeyleri zamana bırakmamız gerekiyor. Biz nasıl kendi hayatımız içinde, yani baksak her birimizin böyle yani elimizden geldiğince Allah yolunda yaşama çabası içerisinde ama bir hikayemiz var dönüp baktığımızda kendi keşfimizle, kendi kararımızla attığımız adımlarda bu yolda daha şey oluyoruz. Değil mi? Daha tutarlı, daha dirençli, daha gayretli keşfetsinler istiyoruz. Yani biz onu kaybetsinler istemiyoruz ama biz dedik diye yapmaları, biz dedik diye okumaları verimli olmayabiliyor, kalıcı olmayabiliyor. Hatta tam aksine tepkisel bir şeye yol açabiliyor. O yüzden bence tavsiye etmek, teklif etmek ama şey, yani iradeleri üzerine bir ipotek koyar cihazına bir tutum içindeymişiz gibi bir şeyde meydan vermemek olmuyorsa, ben kendimce şöyle diyorum. Çocuklarımıza bazı şeyleri söyleyemiyorsak çocuklarımızın Rabbine söyleyelim. O belki bizim dilimizden değil de belki bir başka mecrada, bir başka kanaldan, bir başka dilden şey söyletir, hatırlatır, onları şey dinletir diye düşünüyorum.